Heh. Hı. Haydi güzelim, seni götürelim. 10 milyarı peşin götürelim. 10 milyarı peşin götürelim. Haydi güzelim, kontu götürelim. Lan kont seni götürürüz ulan.
Ay.
Yandan. Haydi kontum. İyi ha. Ha, oyna kız. 10 milyarı alacağız inşallah Allah'ın emriyle ha.
Ay ayağıma bastı Pembe abla. Ay. Oh oh oh.
Yaşa be ana.
Anam anam. Lan göründü lan. Utanmıyorsun koca herif.
Utanıyorum.
Ay, hadi vakit geç oldu. Hadi iyi geceler. Hadi hadi hadi.
Size de canım, size de.
Hı.
İyi geceler.
İyi geceler haydi.
Hadi hadi kalk. Ye.
Ah, ama Pembe, yarın sabah kontu tüylerini bir güzel tara.
Ah.
Herif köpeğine çok iyi baktığımızı anlarsa belki üstüne daha çok para verir.
Ya Allah gözünüzü doyursun be. Adam 10 milyar verir zaten. Daha üstüne ne para verecek?
O da doğru ya kız. Hadi hadi.
Hadi şugar geceler.
Hadi hadi. İyi geceler.
Hadi şugar geceler.
İyi geceler hala. İyi geceler.
İyi geceler.
Heh.
Amma çok uykum var be.
Ay benim de vallahi.
Hadi Fatoş biz odamıza çıkıp yatalım hadi.
Ay hadi ay ay.
Selimciğim bir dakika oğlum.
Yatacağız abla, çok uykumuz var ya.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bu ne be? Bu köpeğin ne işi var yatağımızda?
Ay mahvoldu be yatağımız.
Lan abartmayın be. Kont Bey misafirimizdir. En güzel şekilde ağırlamamız lazımdır değil mi canım?
Abla sen delirdin mi ya? Biz nerede yatacağız?
Ya.
A şurada yerde.
Resmen köpek muamelesi yaparsın bize ya. Gerçi keşke köpek muamelesi yapsan, ona da razıyım. Şundaki keyfe bakın ya.
Yakışır ona o keyif be, yakışır ona canım. Ah canım, yat yat annem sen yat yat.